Merhaba. Bugün Salted Caramel Cheesecake yapacağım. Çünkü yarın Talat'ın doğum günü. Cheesecake daha önce yaptım. Tabii iş yerinde de yapıyorum ama salted caramel hiç yapmamıştım. Şimdi onun için malzemeleri almaya geldim. Bakalım bu meşhur salted carameli de evde başarabilecek miyim? Şimdi onun için almam gereken en önemli malzeme Philadelphia cream cheese. Tabii ki. Gelmişken iki tane alalım. Kalırsa da ben afiyetle yerim. Şimdi bunu aldık. Kurabiye ya da bisküvi gibi bir şey almam lazım cheesecake'in tabanı için. Onlar burada değil. Bakalım onları nerede bulacağız. Bu salted caramel de yani hani Türkiye'de de çok gördüm ama burada da her şey yani o kadar çok kullanılıyor ki ve Talat o kadar çok seviyor ki salted caramel, işte dondurması, donut'ı, işte aklınıza ne geliyorsa her şeyi onunla alıyor. O yüzden ben de dedim ki madem bir cheesecake'i de çok seviyor, hep söylüyor cheesecake yapsana diye. Ben de hep biraz uzun sürdüğü için ya işte zor oluyor, şöyle oluyor falan diye hep geçiştiriyordum ama şu anda doğum günü sebebiyle en sevdiği iki şeyi birleştirip bir doğum günü pastası yapacağım. Bakalım bu kurabiyeleri ben hala bulamadım. Bunlar galiba. Bunların arasından bakalım. Bu burçağa benzer bir bisküvi. Bir kere almıştım, çok sevmiştim. Hem de bence cheesecake böyle burçak gibi daha böyle biraz daha kıtır kıtır tahıllı bir tabanla daha güzel oluyor. Gerçi çikolatalı bir şey arıyordum. Biraz değişik olsun diye ama öyle bir şey bulamadım şu anda. Neyse. Burçak aldım diyelim. Şimdi burçak, Philadelphia krem peynir, krema, bir şey daha alacaktım sanki. Salted karamel için şeker, tereyağı, tuz. Onda da krema var. Tamam. Yani o zaman ben kremayı alırsam aslında olmuş oluyoruz. Şimdi bir de kremaları bulayım.
Marketlerde yolumu bulmak bile artık zor oldu çünkü her şeyden geçemiyorsun, koridordan. Bazılarında gidiş, bazılarında geliş yapıyorlar ve buna da çok uyuyorlar tabii ki. Uymayanları da uyarıyorlar. O yüzden bir girdiğin yerden geri dönemiyorsun, tekrar dolaşıyorsun falan. Şimdi gelmişken bir de makarna ben almak istiyorum çünkü öncesinde de güzel bir yemek yiyelim. Bir de makarnayı gerçekten çok seviyorum. Ben her gün makarna yiyebilirim. Ama yememeye çalışıyorum. Sonra da bu aralar bir arkadaşım tavsiye etti. Kinoa makarnası. Denedim. Yani makarnaya en yakın şey. Tadı gayet güzel. Şeyden falan daha iyi. Yani böyle kepekli makarna, mercimekli makarna gibi şeylerden çok daha lezzetli. O yüzden bir de ondan alalım. Belki mantarlı makarna, yanında somon, üzerine de salted caramel cheesecake ile doğum günü yemeğini tamamlayabilirim diye düşünüyorum. Aa, hiç hoş olmadı bu. Evet, oradan yapıldı. Cheesecake'i yapmaya başlıyorum. Burada malzemelerim var. Bu işte şeyin, cheesecake'in tabanı için o burçak dediğim kurabiyeleri küçük parçalara böldüm. Biraz şeker, limon kabuğu var. Burada kremaya birkaç damla limon ekledim. Bunu annem söylemişti. Böylece daha ekşimtırak bir tadı oluyor. Güzel oluyor. Şeker ve yine limon kabuğu. Tereyağı, krem peynir, vanilya, yumurta ve un. Ama öncelikle salted karamel yapımıyla başlayacağız. Onun için bakalım, onu da ilk defa yapıyorum ama öncelikle her şeyden önce unutmamak için önce fırını açalım. Tıp tıp tıp. Tamam. Fırın ısınsın. Salted karamel için bunu da bir orta ısıya getirelim. Önce şeker. Bir spatula ya da tahta kaşık gerekiyor. Şeker eridikten sonra tereyağını ekleyeceğiz. En son krema ve tuz. Bu sıralamayla gideceğiz. Bakalım. Umarım çok güzel olur. 1, 2, 3. Start.
200 gram şeker. Bunun erimesini beklerken aslında bu fırına koyacağım kabı hazırlayabilirim. Şeker biraz erimeye başladı. Şekeri böyle ara ara karıştırmamız gerekiyor. Fırın istenilen sıcaklığa ulaştı. O güzel. Karameli yaptıktan sonra diğer malzemeleri hazırlayabiliriz. Gerçi tereyağını eritmem lazım. Tereyağını da bu da eriteceğim için önce bu karameli yapayım. Ondan sonra da tereyağını eritirim. Kremayı da ekleyelim. Hoppa. Şimdi önemli olan şeker oranı <laughs> galiba. Ay, tuz oranı. Bakalım ne kadar tuzlu yapmalıyız. Salted karamel hazır. Hazır konuşamadım. <laughs> Elim ayağım dolaştı. Çok güzel oldu salted karamel. Böyle şu anda çok sıcak zaten. O yüzden biraz soğuması gerekiyor. Soğuduğu zaman zaten cheesecake'in üzerine gelecek. Şimdi gelelim cheesecake'e. Şimdi aslında bunu mikserde, yani bir mutfak robotunda çırpmak çok daha faydalı oluyor ki krem peynirler tamamen hani artık kremaya dönüşsün, içinde parçacıklar kalmasın diye. Ama ne yazık ki bizim evimizde öyle bir şey olmadığı için elektrikli hiçbir mutfak eşyası yok. O yüzden ben elde mikserle, yani elde çırpıcıyla karıştıracağım. Bakalım, o yüzden her şey zaten oda sıcaklığında olması gerekiyor ama biraz daha bekledim ki hani peynirler falan biraz erimiş olsun ki onu çırpması daha kolay olsun diye. Şimdi buna başlıyorum. Tereyağını eriterek başlıyorum.
Tereyağı eridi. Biraz soğusun. Sonra karıştıracağım. Bu arada bunu çırpmak gerçekten çok zor olacak bence. Bayağı işim var benim bununla. Oo. Bir de içine de girdi. Şimdi gelelim bunu nasıl karıştıracağımıza. Biraz sıvıları koyuyorum ki işim kolaylaşsın. Uy. Yumurtaları tek tek eklememiz lazım. Timer da koyalım. Bir 30 dakika sonra kontrol ederiz. Tamam, şimdilik bu kadar. Şimdi temizlik vakti. Ta-ta-ta-tam. Bir saat pişti. Ondan sonra da bir saat kapağı açık bir şekilde fırında bekledi. Böylece çatlakların oluşmasını engelliyormuşuz. Şu anda gayet güzel gözüküyor. Daha soğuması lazım. Soğuduktan sonra kendisini güzel bir tabağa koyup üzerine bol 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 karamel koyup mumla doğum günü kutlaması yapacağız.
Bak sana ne yaptım?
O ne? Salted karamelli.
Evet.
Salted karamelli ne bu? Cheesecake mi?
Cheesecake.
Hepsini yerim ha.
Hepsini ye. Bıçak getireyim sana.
Nasıl olmuş? Üf. Çok iyi ya. Soğuması lazım. Yarın da aynı olması olur bu.
Yarın evet, daha biz tabii ki sabırsızlıkla şey yapamadık.
Üf. Bayağı iyi.
Güzel mi? Bakayım mı ben de?
Ellerine sağlık.
Bakalım.
Vallahi çok iyi olmuş.
Güzel olmuş. O zaman iyi ki doğdun Talat.
Teşekkürler.